Herkese merhabalar. Leziz Yemek Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay hazırlayabileceğiniz, aynı zamanda lezzet garantili içli köfte tarifi hazırlıyorum. Tarifimin önemli aşamaları var. Videoyu sonuna kadar detaylıca izleyerek tamamına ulaşabilirsiniz. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimin yapılışına geçiyorum. Öncelikle 3 adet orta boy patatesi küp küp doğruyorum. Doğradığım patateslerin üzerine 3 su bardağı kadar su ekleyeceğim ve tenceremi ocağa alacağım. Önce yüksek ateşte kaynayana kadar bekleteceğim. Daha sonra altını kısacağım ve patatesler iyice pişene kadar bekleteceğim. Pişen patatesleri kaşık yardımıyla güzelce eziyorum. Şimdi de çatal yardımıyla patatesleri bir tur daha eziyorum. Pürüzsüz bir kıvama gelmesini sağlıyorum. Ezdiğim patatesin üzerine 2,5 su bardağı ince bulgur ilave ediyorum. Üzerine 1 çay bardağı kadar irmik ilave ettim. Şimdi eklediğim malzemeleri güzelce karıştıracağım. Patatesin sıcaklığı ve yumuşaklığı bulgurumuzun yumuşamasını sağlayacak. Ekstradan su kullanmıyorum. İçine bir tatlı kaşığı da tuz ilavesi yaptım ve karıştırıyorum. Tamamını güzelce karıştırdıktan sonra ağzını kapatacağım ve dinlenmesini bekleyeceğim. Bulgurumuz dinlenirken ben de hemen içinde kullanacağım harcımı hazırlıyorum. 150 gram tereyağını tavama aldım. Eriyince üzerine 3-4 adet orta boy soğanı ince ince doğradım ve ekledim. Soğanı yüksek ateşte birkaç dakika kavuracağım. Daha sonra üzerine kıymayı ilave edeceğim. Kıymayla beraber de pişeceği için soğanı çok fazla yumuşatmadım. Eklediğim kıymanın güzelce dağılmasını sağlıyorum. Kıymanın çok fazla sulanmasını istemiyorum. Bu yüzden tavanın kapağını kapatmadan pişiriyorum. Bu arada henüz kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı izleyip beğenerek bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca birbirinden lezzetli tarifler için bildirim sesini açık bırakmayı lütfen unutmayın. Soğan ve kıymayı güzel bir şekilde kavurdum. Üzerine bir tatlı kaşığı domates salçası ekledim. Daha sonra üzerine karabiber, pul biber, tuz ve kimyon ilave ettim. Hepsinden bir çay kaşığı ekledim. Sizler de damak zevkinize göre baharatların ölçüsünü artırıp azaltabilirsiniz. Üzerine yarım demet ince doğranmış maydanozumu ekledim. Ve bir su bardağı kadar da iri kıyılmış cevizimi ekliyorum ve ocağın altını kapatıyorum. İç harcım hazır. Geniş bir kaba boşaltacağım ve soğumasını bekleyeceğim.
Bulgur gayet güzel soğumuş. Şimdi hemen içli köftelerimin yapımına geçiyorum. Soğuyan bulguru güzel bir şekilde dağıtıyorum. Bu aşamada bulgurumuzun soğuk olması önemli. Şekillendirirken sıcak bulgurla istediğimiz şekli veremeyebiliriz. Gördüğünüz gibi gayet güzel tane tane dağılıyor. Hemen üzerine 2 yemek kaşığı domates salçasını ve yine baharatlarımı ekliyorum. Baharat olarak birer çay kaşığı kimyon ve karabiber ekledim. Tuzu zaten bulguru ıslatırken kullanmıştık. Bu yüzden ekstradan tuz eklemedim. Elimi ara ara suya batırarak harcımı yoğurmaya başlıyorum. Suyu bir anda eklemeyelim. Ara ara elimizi batırarak bulgurumuzun ıslanmasını sağlayalım. Bu tarifte bulgurumuzun yoğrulma işlemi çok önemli. İçine eklediğimiz malzemelerin iyice birbirine geçmesini sağlamalıyız. Bulgurumuz tamamen pürüzsüz bir kıvamda olmalı. Yoğurma aşaması biraz zahmetli olabilir fakat sonuç mükemmel oluyor. Bu tarifi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Bu tarif benim garanti tariflerimden bir tanesidir. Sonuç gerçekten mükemmel oluyor. Bu tariften fazlaca hazırlayıp derin dondurucunuzda da rahatlıkla saklayabilirsiniz. İstediğiniz zaman çıkartıp kendi halinde erimesini bekledikten sonra kızgın yağda kızartıp afiyetle tüketebilirsiniz. Bulgurum yumuşamaya başladı. 1 çay bardağı artı 1 yemek kaşığı un ekliyorum. Daha sonra üzerine bir tane yumurta ekliyorum. Şimdi tekrardan pürüzsüz bir kıvam alana kadar yoğuracağım. Köftemizin içinde kullandığımız un ve yumurta köftelerin açarken dağılmamasını sağlayacak, pişerken de patlamamasını sağlayacak. Bu tarifle patlama, çatlama, dağılma olmadan içli köfteler elde ediyoruz. Tarifimde kullandığım malzemelerin listesini videonun altına ayrıntılı olarak ekliyorum. Gerektiği zaman oradan da detaylıca bakabilirsiniz. Tarifimi buraya kadar izleyen değerli takipçilerim, yorumlar kısmına herhangi bir emoji bırakırlarsa çok sevinirim. Bulgurum artık pürüzsüz bir kıvam aldı. Hemen sizlere yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi yumuşacık ve kadifemsi bir görüntüsü oldu. İçli köftelerimizi hazırlamaya artık başlayabilirim. Bulgurumdan yumurta büyüklüğünde parçalar kopartıyorum ve hafif oval şekil veriyorum.
Tamamını bu şekilde hazırlayacağım ve hemen açma işlemine geçeceğim. Bu şekilde hazırladığımızda açarken bizim için gayet kolaylık olacak. Ben içli köftelerimin çok büyük olmasını istemediğim için bu boyutta hazırladım. Siz dilerseniz daha büyük olmasını istiyorsanız daha büyük boyutlarda parçalar kopartabilirsiniz. Elimi hafifçe ıslattım ve bir tanesini hemen elime aldım. Parmağımı ara ara suya batırarak içini genişletmeye çalışıyorum. İşaret parmağımızı içinde gezdirerek her tarafını incelttiğimizden emin olalım. Bu şekilde iyice büyüttükten sonra içine iç harcımdan yerleştireceğim. Ara ara parmaklarımızı suya batıralım ki elimizdeki bulgurlarımız dağılmasın. Gördüğünüz gibi yeteri kadar açtım. Şimdi hemen iç harcımdan ekliyorum. 2 tatlı kaşığından biraz fazla aldı. Şimdi hemen üzerini çevire çevire kapatacağım. İşaret parmağım ve baş parmağımın arasında hafif bastırarak çeviriyorum. Bu arada fazla kısımları zaten yukarıya doğru çıkıyor. Orayı kopartarak alabiliriz. Hemen diğer tarafını da şekillendiriyorum ve fazlalıklarını alıyorum. Gördüğünüz gibi içli köftem gayet güzel hazır. Bu tarifi hazırladığınızda gerçekten sofralarınızın yıldızı olacaktır. Yiyen herkes tarifini isteyecektir. Buna eminim. Tarifimi deneyecek olanlar sonuçları yorumlar kısmında benimle paylaşırlarsa çok mutlu olurum. Bulgurunu pürüzsüz bir şekilde hazırladığımız için köftelerimizi açarken çatlamalar, dağılmalar olmuyor. Bulgurumuzun pürüzsüz bir şekilde olması bizim için önemli bir püf noktası. Bu yüzden bulgurumuzun yoğurma işlemine lütfen özen gösterelim. İkinci köftemi de şekillendirdim. Şimdi hemen size bir de yakından tekrardan açılışını göstermek istiyorum. Parmağımı suya batırıyorum ve bulgurun içerisinde hafifçe sağa sola kaydırarak genişlemesini sağlıyorum. Biraz genişledikten sonra zaten inceliğini gözlerimizle görebiliyoruz. Bu şekilde ayarlayabiliriz. Hemen içerisine iç harcımdan yerleştireceğim ve kapatacağım. Kapatma işlemi de oldukça pratik. İşaret parmağımız ve baş parmağımızın arasında hafif hafif çevire çevire sıkıyoruz. Zaten fazlalıkları yukarıya doğru kendine atıyor. Hemen orayı kopartıp alabiliriz. Hemen diğer tarafını da çeviriyorum ve fazlalıklarını alıyorum.
Gördüğünüz gibi köftelerime kolayca şeklini verdim. Sizler de bu tarifi pratik bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Köftelerimin hepsini şekillendirdim. Şimdi hemen pişirme işlemine geçiyorum. Köftelerimizin bol yağda kızarması gerekiyor. Bu yüzden tenceremin içerisine 2 su bardağı sıvı yağ aldım ve ısıttım. Şimdi hemen köftelerimi ekledim. Kaşığın ucuyla hafifçe sağa sola kaydırarak pişiriyorum. Köfteleri kızgın yağın içerisine attığımızda birkaç dakika içerisinde hazır oluyor. Sizler daha fazla pişirmek istiyorsanız rengine göre ayarlama yapabilirsiniz. Piştikçe rengi de koyulaşacaktır. Gördüğünüz gibi köfteler çok güzel bir şekilde kızardı. Şimdi bir tanesini keseceğim ve size hemen yakından iç dokusunu da göstereceğim. Isırdığınızda ağızda dağılan muhteşem lezzetli içli köfteler elde ettik. Bu tarifi kesinlikle deneyin. Bu tarifi görmesini istediğiniz arkadaşlarınıza gönderebilir ya da sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla ya da eş dost akrabalarınızla gönül rahatlığıyla paylaşabilirsiniz. Lezzeti garanti bir içli köfte tarifi arıyorsanız bu tarifi kesinlikle denemelisiniz. Bir tarifimin daha sonuna yaklaşıyorum. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.